Veri tabanı uygulamalarında veri kavramının önemi büyük. Veri tabanı kavramına girmeden önce veriyi kısaca tanımlamak bizim için önemli olacak. Veri, bir veya birden fazla bilgiden oluşan bir kümedir. Bu küme isim, yaş, telefon numarası, bir toplama işleminin sonucu veya bir sınıfın yaş ortalaması olabilir. Bunların hepsi birer veridir. Bir veri tabanı içerisinde tutulan bilgilere de veri denilmektedir. Bilgisayar ortamına aktarılan, işlenmemiş, ham bilgiler de veri olarak adlandırılabilir. Bilgisayara girilen, bilgisayar tarafından saklanabilen ve işlenebilen her şeye veri diyoruz. Veriyi saklamaktaki ana amaç, ilerleyen zamanlarda saklanan verilere yeniden ulaşabilmek ve bu verilerden fayda sağlayarak tekrar kullanabilmektir. Kullanma işlemi verinin sadece listelenmesi gibi çok basit bir işlem olabileceği gibi, veriler üzerinden hesaplamalar yapmak, raporlar hazırlamak gibi daha detaylı işlemler de olabilir. Verileri saklamak için çeşitli ortamları tercih edebiliriz. Klasik yöntemle kağıt kalem kullanarak bir dosya kağıdına satır satır bir şeyler yazıyor olmamız veri saklama yöntemlerinden bir tanesidir. Bilgisayar üzerinde not defteri gibi bir uygulamayı kullanarak da metin tabanlı basit bir dosya içerisinde veri depolayabiliriz. Daha düzenli ve daha detaylı bir şekilde verilerimizi saklayacak yöntemler arasında tablo yapısında veri saklamamızı sağlayan Excel ve Access bulunuyor. Veri saklama işlemine bir örnek vermek gerekirse, bakkal veya marketlerde veresiye satış yapıldığında bilgilerin kaydedilmesi bu tarz bir örnek olabilir. Örneğin müşterinin aldığı ürünün adı, miktarı, hangi fiyatla bu ürünün alındığı, bu bilgiler veresiye defterinde müşteriye ait özel bir sayfada saklanır. Bu şekilde işletme sahibi gerektiğinde ilgili müşterinin sayfasını açıp hangi üründen ne kadar sattığını, bu ürünler için ne kadar ücretle satış yaptığını, müşterinin ne kadar ödeme yaptığını, ne kadar borcunun kaldığını görebilir ve hesaplayabilir. Tabii ki verinin bu şekilde saklanması birçok açıdan kötü sonuçlara yol açabilir. Verilerin kağıttan yapılmış bir defterde tutulması düzensizliklere ve karışıklıklara yol açabileceği gibi yırtılma, ıslanma, kaybolma gibi veri kaybına sebebiyet verecek risklere de açıktır. Bu defterdeki verileri bilgisayar gibi bir ortamda saklamak birçok açıdan faydalı olacaktır. Yedekleme kolaylığı bunlar içerisinde en önemli detaylardan bir tanesi. Bilgisayar üzerinde bu verileri saklamak için bir klasör oluşturabiliriz. Bu klasör içerisinde Notepad gibi bir metin editörü kullanarak her müşteri için ayrı bir metin dosyası oluştururuz ve açtığımız dosyaların adlarına daha sonra kolay bir şekilde ulaşabilmek adına müşterilere ait bir numara verebiliriz veya müşterilerin ad ve soyadlarını yazabiliriz. Bu verilerimizi düzenli bir şekilde kaydedip yedeklememizi de sağlayacaktır.
Yedekleme sayesinde de başımıza gelecek veri kayıplarını minimuma indirebiliriz. Başka bir senaryoyu ele almak gerekirse, verileri bilgisayarda sakladığımız ilk senaryoya göre daha esnek, daha hızlı ve daha sağlıklı bir yöntemi tercih etmek isteyebiliriz. Metin dosyaları üzerine girdiğimiz verilere çok fazla müdahale etme şansımız olmayacaktır. Ücret bilgisinin yazılacağı alana sayısal değerler giriyor olmamız lazım. Fakat bu alana girilen değer boş bırakılabilir, yanlış girilebilir, yazıyla girilebilir, belli bir standardın dışına çıkılabilir kısacası. Bu şekilde saklanan bir dosyanın daha sonra hesap yapmak üzere açıldığında çeşitli sıkıntılar doğuracağını söyleyebiliriz. Bu veriler üzerine yenilerini eklemek istediğimizde veya mevcut bir veri üzerinde değişiklik yapmak istediğimizde ilgili satırı bulmak çok da kolay olmayacaktır. Tabii ki deftere göre metin dosyası kullanmak işimizi kolaylaştıracaktır. Fakat daha iyi bir yol olabilir mi dediğimizde kesinlikle daha iyi yöntemler bulabiliriz. Excel gibi, Access gibi veya daha gelişmiş bir veri tabanı kullanmak gibi yöntemler işimizi çok çok daha kolaylaştıracaktır. Şimdi veri tabanı kavramını konuşmak üzere bir sonraki videomuza geçelim.